Yılın 4 veya 5 ayı bağda geçiriliyordu. Mayıs ortaları bağa göçülür, Eylül sonları da bağdan şehre inilirdi. Genellikle okulların kapanması ve açılması bağ mevsimine denk geldiği zamanlardı. Bağ göç hazırlığı evde hareketlilik getirdiği, bağda göçmeden önce bağ evi onarılır, yıkılır, yıkılan duvarlar tamir edilir, ev iç ve dışı kireçle badana yapılır, bağ yolları temizlenir vesaire. <clears throat> Annem bağa göçülecek eşyaları hazırlar, şehirde kalacakları ayırır, billuriyeleri, fincanları kağıda sarar, evin ortasına mahraç yapardı. Koruma altına alırdı. Bağa göçmeden birkaç gün öncesinden ekmek, kete, halka yapılır, mahalle fırınında pişirtilirdi. Sandıklara konulur, o şekilde bağa götürülürdü. Bağa göçünce bağda ilk meyve tut yetiştiği için halka ile tut yemek dünyanın en güzel yemeğe gelirdi bize. Bağ <clears throat> göç eşyanın durumuna göz önüne alınarak at arabası veya bağ kamyonları ile yapılırdı. Bağda ilk günlerde biraz tedirginlik yaşanılır ama kısa sürede alışılırdı. Bağın çevre düzenlemesi yapılır. Akşam olunca babam lüksü yakmak için etrafına toplanır. İspirto koyacağını getirirdim özellikle ben. Deve boynu ile lüks gömleğinin altındaki hazneye ispirto konur. Kibritle ispirto tutuşturulur. Tam anlamlandıramadığım bir durum. İspirto yanması azalırken lüksün alt bölmesindeki gaz dolu bölüme bağlı pompa ile pompalanır. Sıkışan gaz üst tarafta lüksün gömleğinde hafif hafif beyazlaşma, aydınlanma başlar. Etraf aydınlanır ama etrafta kelebekler, üvezler lüksün etrafında fır dönmeye başlar. Babam 1 metrelik bir demir çubuğu vardı. Onu dış duvara çakar, lüksü buraya asardı. Kuyunun çevresinde minderler, yonu yastıkları yerleştirilir, oturma düzeni sağlanırdı. <clears throat> Annem ikinci bölmede, tokana dediğimiz yerde ocağın yanındaki çıkıntıda yanan idarenin ayrıldığında sönmeye yüz tutan ocaktan yemeğe hazırlar. Benden de kuyudan aşırmayla su çekmemi isterlerdi. Bağımızın ismi Eskişehir. Eskişehir Erciyes Dağı'nın eteklerinde bağlar. Örneğin Karacören, Eşek Meydanı, Hacılar Önü denilen Büyük Kızıltepe, Küçük Kızıltepe, Hisarcık, Gediris, Becen vesaire gibi bağ isimleri vardı. Bizim bağımız ise Ermeni vatandaşların da yaşadığı yerdi. Arkadaşlarımın evleri papazın evi olduğu söylenirdi. Etrafı koruma duvarlarla çok odalı olan gösterişli, görkemli bir yapıydı. Bizim bağımıza dönersek yaklaşık 11 bin metrekarelik bir yüzölçüme sahip. İki bağ konumunda tarla olarak alınmış, babam ailesiyle birlikte bağ yetiştirmiş. Özellikle de ablamın bağın yapımında, hatta dedemin de bağdaki evin pencerelerinin yerleştirilmesi konusunda tartışmaların çıktığı annem tarafından hatırlıyorum, anlatılmıştı. Bağ yetiştirmiş dediğimiz gibi üzüm çubukları, kayısı, badem, elma, erik, özellikle de tut ağaçları mevcuttu. Bağ komşularımız Bakırcı Hasan emmi, Kasap Halil emmi, Cezayirli hemen yanımızda bulunan Arap emmi, tüfekçiler, Atarabacı Hüseyin emmi, Kurt İlyas emmi, tenekeciler, fırıncı, simitçi, bağ altındaki çot kızlar denir, özürlü Pakize ablamız vardı. Annem onlara sık sık ziyarete gider, onların ihtiyaçlarının karşılamasında öncülük eder, bağdan gıda ve giyim eşyaları toplar, ona yardımcı olurdu. Bir de büyük annesi vardı Pakize ablanın. Berber dayı, Yusuf emmilerin bağı saymakla bitmez, uzak yakın komşulardı. İki kamyon insan sabah akşam taşınırdı. Bir de sığır besleyen bağımıza yakın tepenin üzerinde yahşiler vardı. Anneleri tepe üzerlerindeki evlerinden yüksek sesle bağırarak beddua eder, çığlıklar atardı. Psikolojik sorunların olduğunu sonradan öğrenmiştik. Bağ göçülünce arkadaşlarım da bir an evvel bağ göçmelerini bekler, birlikte olmak için can atardık. Güneşin altında bağ oynar. Bağ bozum zamanı bağdan inen bağcıların bağlarında bağ başaklar, çeşitli oyunlar oynanırdı. Bağımızın 3 tane kuyusu vardı. Biri içme suyu evin yakınlarında, diğer ikisi bağların ortalarındaydı. Yağmur suları ile dolar, kuyular kışın kar doldurulur, Temmuz aylarına kadar kuyudan kar çıkardı. Bağdan inmeden önce kuyular temizlenir, bakımı yapılırdı. Bir gün Hatice teyzemler bize gelmişlerdi. Hatice teyzemlerin bağlarındaki kuyunun temizlenmesi için onların bağlarına gitmiştik. Kuyunun ağzını devirdiler. Bekir amca ayna ile kuyunun içine bakıyordu. Bizden gizledikleri bir şeyler vardı sanki. <clears throat> Teyzemin torunu Zehra, Naciye yengemin kızı, aynı yaşlardaydık. 6 veya 7 yaşlarında. Kuyuya ikimizin inmemizi istiyorlardı. Önce beni indirdiler. Kuyu derindi, ayaklarım çamura gömüldü, ipi çözdüm. Daha sonra Zehra'yı iple salladılar. Aşağı inerken iyice karanlıklaştı kuyu. O da indi, ipini çözdüm. Birlikte konuşmaya, ses çıkarmaya başladık. Nereden fark ettik bilemiyorum. Zehra da ben de çığlık atmaya başladık. Çamurun içerisindeki yılanı görünce veya yılana benzettiğimiz başka bir cisim olabilir.
Yukarıdakiler telaşlarımızı, korktuğumuzu anlayınca aşağıya ipi salladılar. Önce hangimiz çıktık hatırlamıyorum. Epey mücadele ettik. Yukarıdan bizi ikna ettiler. Sırayla çıkmış olduk. Ailelerimiz bizden çok korkmuştu. Teyzemlerin bağları Esenyurt semtinin hava ikmalin üzerindeki tepenin üzerindeydi. Kayseri'ye kuş bakışı görüyordu. Kuyudan çıktıktan sonra tepenin üzerinde iyice kenara kadar gelerek aşağıya bakıyordum. Hava ikmal merkezinden gelen uçak sesleri, her gittiğimiz zaman bu sesler bizi merakla dinlerdik. Kulaklarını sağır edercesine 7-24 saat çalışıyordu. Aşağıda Ermeni mezarlığı, Maşatlık denilen bir yer vardı. Ermeniler mezarlığı. Bazen cenaze törenlerini yukarıdan merakla izlerdik. Kayseri'nin eteklerinde Kayseri merkeze gelene kadar yakın uzak mesafelerde bağlar vardı. Bizim bağımız şehre yakın, eskiden atlarla gidilen at arabalarının yerini kaptıkaçlı dediğimiz minibüslere kamyonlar almıştı. Biz bağ şehre yakın olması çoğu kez yaya gidip gelinirdi. Bağ yolu üzerinde Baruthane denilen yere kadar belediye otobüsleri gelmeye başladı. Bağda şehir arasında Bağın şehir arasında gecekondulaşma başlamıştı. Belediye seçimlerde özellikle teşvik etmişti. Bağ yaşamı ne ifade ediyor denilirse, müthiş sessizlik, sabahları kuş sesleri, çok uzaklardan köpek havlamaları, eşek anırmaları nadiren de olsa, bitki örtüsünün sırayla sunduğu meyveler, sebzeleri size tattırmak için sıralarını bekliyorlardı. Bölgenin bozkır, susuz, kıraç olmasına rağmen ürünlerdeki lezzet, tat tarif edilemezdi. Yıllar sonra İstanbul'da abimlerin ziyaretimde kendisi Türk Hava Yolları'nda çalışıyordu. Görevi gereği yurt dışına seyahatleri, çeşitli ülkeleri, kültürleri görmesi ve dahi İstanbul gibi her şeyin en iyisinin bulunduğu yaşanılan şehirde yaşamasına rağmen şunu demişti. Annem bağa göçtüğümüzde annem bazlama yapar, üzerine tuz sarımsak sürer veya çaman çalınır. Tut ağaçlarının bulunduğu yerde tutla birlikte yavan sayılan ekmekle doyurduğumuz karnımızın verdiği tadı bugün yerini dolduracak bir şeyin olmadığı anlamına gelebilecek şeylerini söylediğini hatırlıyorum. Benzeri durum hepimiz için geçmişte yaşanılan tatlar, özlemler, o günkü hissiyatlarımız eksikliğini hissediyoruzdur.
Abim bağda bulunmayı, bağ hayatını pek sevmezdi. Erken yaşlarda İstanbul'u görmesi, orada yaşaması, Kayseri'ye geldiğinde bağ hayatında şehir hayatını onu mutlu etmezdi. Çünkü hayalleri, beklentileri farklıydı. Belki okuduklarından, arkadaşlarından etkilenmeleri, daha sonra İstanbul Yıldız Üniversitesi'ne başlaması, yurttaki yaşamı bizlerle bir araya gelindiğinde biraz çatışmacı gibi olsa da anneme babama, yani bizlere karşı sağduyusu, koruma, kollama, yardımcı olma hissini annem ve babam ölünceye kadar sürdürmüştür. Tekrar bağ hayatına döner isek, akşamları müthiş sessizlik, uzaklarda yanan ışıkların parlaklıkları dikkat çekerdi. Yıldızlar gökte müthiş görselliğini sergiler, kayan yıldızları takip ederdik. Kandil geceleri bağda olmasına denk geldiği zamanlarda annem küle gaz yağını karıştırarak cömertçe taşların üzerine öbek öbek koyar, ateşle tutuşturulur, ışık görselliği sağlanırdı. Bir de bağdan göç yaşanılacağı son günde her komşu bağdan göçünü mesajını büyük bir ateş yakarak, yani alamet yakarak gösterirdi. Bağda yaşanan ilginçlikler ise akşamları akrep, böğü, örümcek, üvez dediğimiz sivrisinekler tedirgin olunurdu. Bir de her yıl birkaç defa yılan öldürülür, yağmur yağsın diye yakardık. Kim bilir şamanlardan kalma bir adet olsa gerek. Haftada bir kez ekmek pişirilir. Arkasından yağlama yapılırdı. Sabah ritüelleri ise el kesimi çorbadan, un çorbasından üzüm koruğu üzerine sıkılarak daha da üzerine tekrar bazlamayla tahin pekmez yenirdi. Akşam yemeği patlıcan üzerine pehli, bulgur pilavı, bağda yetişen kabak, türlü dolmalar. Bir de annem kızartmayı çok güzel yapardı. Her ürün bağda yetişmeliydi. Kışın konulan kuyudan çekilen suyun tadı da bir başkaydı. Bağda yetişen ürünler kışın yenilmesi için meyveler kurutulur, domates salçası yapılır, kayısılar kurutulur, marmelat yapılır. Bağ bozumu zamanı üzümden çeşit çeşit cinsine göre çeşitli pekmezler yapılır, pestiller yapılırdı. Her yıl yapılan bu faaliyetler yapılmaz ise ciddi eksikliği hissedilirdi. Çünkü kışın veya bağ göçülmediği zamanlarda babam mutlaka hafta içi veya hafta sonları bizlerin de eşlik ettiği günlerde bağa gidilir, pilav yapılır, temiz hava alınır. Kışlarda kuyulara kar doldurulurdu.
Evet, bugün Mersin'de bugün 1 Nisan 2020. Yaklaşık bir aydan beri dışarı çıkılmıyor. Daha ne kadar çıkılmayacak bilemiyoruz. 1962 yılında 7 yaşlarındayım. Bağ'da göçülüyüz. Yaklaşık 58 yıl önce. Bağ bozum zamanı şehirden akşam evlerine gelen komşulardan duyuyoruz. NATO tatbikatı yapılacakmış. Hafta sonu gece ve gündüz evden çıkılmayacak. Hafta içerisinde Hava İkmal'den askeri araçla geldiler. Hane hane tekrar uyardılar. Gece fenerler, ışıklar yakılmaması, kapıların, pencerelerin hava girmeyecek şekilde izole edilmesini, gaz saldırısı olabileceği şeklinde uyarılarını yapıyorlardı. En yakın komşumuz olan Mehmet Emmi'nin dünürü, şehirde de komşumuz olan Kalaycı Hasan Emmi'nin eşi Adeviyala, Hasan Emmi geçen yıl vefat ettiğinden bu sene kızı Nihal ablanın kayınvalidesiyle birlikte iki dünür kadın bağda birlikte kalıyorlardı. Bizler de onların evlerine iyice gaz sızmayacak hale getiriyorduk. Önlemler alıyorduk, tedbir alıyorduk. Bizler tedbirimizi alıyorduk ama bu duruma karar vericilerin hakkında hiçbir şey bilmiyorduk. Tahminler yürütüyorduk sadece. Yasağın başladığı gece geç saatlerde kapı vuruldu. Gelen komşumuz Adevi Yala'nın dünürü. Adevi Yala'nın zehirlendiğini, kustuğunu, hastalandığını söyledi. Annem hemen gidip Adeviye halayı bize getirdi. Hep birlikte sabahladık. Öğrendik ki Adeviye halanın içtiği keçi sütünden zehirlendiği, karartmayla da ilgisi olmadığını öğrendik. Evden çıkmanın yasak olduğu günlerde koronanın hatırladıklarıydı bunlar. Vesselam diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. İyi günler.